Hocam Amerika ve Avrupa Birliği ülkeleri Peşmerge güçlerine silah yardımı için hazırlık yaparken gelişmiş keskin nişancı tüfekleri olan M82'lerin PKK'ya verilmesi de gündeme geldi. Gündemde hocam inşallah. Bu durum PKK'ya keskin nişancı silahı piyangosu şeklinde yorumlanıyor.
PKK'ya keskin nişancı. Ondan Mehmetçiğe, Türk polisine, Türk askerine ateş ederlerse Amerika sorumlu olur.
Evet.
PKK'ya silah vermek demek, katilin eline kılıç veriyorsun. Kes diye. O zaman Amerika'nın PKK'dan farkı kalmaz. Kim yapıyorsa. Yani onu yapan adam PKK'nın örgütüne destek vermekte, o desteği ne olduğunu da bilerek sağladığına göre, değil mi? O zaman o çetenin içinde olmuş oluyor.